Merhaba, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte enerji dönüşümlerini en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Anlatımda kullandığım sunum dosyasına bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önceki yıllarda sormuş olduğu sorulara ve her ay düzenli olarak yayınladıkları örnek sorulara videonun açıklama kısmında bırakacağım linklerden ulaşabilirsiniz. Hemen anlatımımıza geçelim. Evet, anlatıma geçmeden önce Milli Eğitim Bakanlığı sizlerden hangi kazanımları edinmenizi istiyor? Bunlardan kısaca bahsedelim. 3 tane kazanımımız var. Birincisinde bitkilerde besin üretiminde fotosentezin önemini fark etmenizi isteniyor. Fotosentezde karbondioksit ve su kullanıldığını, sonucunda da besin ve oksijen üretildiğini vurgulamamız isteniyor. Burada kimyasal tepkime denklemine girilmez diyor. Ben sadece bunu size vereceğim. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın kastetmek istediği şu. Ben size denklemi sormayacağım. İkinci alt başlıkta fotosentezin yapay ışıkla da meydana gelebileceği vurgulanır diyor. Yani sadece güneş ışığında değil, yapay ışıkla da fotosentez gerçekleşir. Bunu bize ifade ediyor. Fotosentez yapan canlıların üretici olduğunu zaten bir önceki konumuzda biz öğrenmiştik. İkinci kazanımımızda fotosentez hızını etkileyen faktörlerle ilgili çıkarımlarda bulunmanız isteniyor. Burada ışık rengi, karbondioksit miktarı, su miktarı, ışık şiddeti ve sıcaklık gibi faktörleri ben size ayrı ayrı slaytlarda hazırlayıp tek tek inceledim ve bunları sizle birlikte paylaşacağım birazdan. Üçüncü kazanımımızda canlılarda solunumun önemini belirtir diyor. Bakın burada fotosentez canlıların besin üretmesi için, yani burada üretici olan canlının besin üretmesi için gerçekleştirdiği bir olaydır. Solunum ise sadece üreticilerin değil, tüm canlıların yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için ihtiyaç duydukları enerji üretmesi için gerçekleştirdiği bir olaydır. Burada solunumun kimyasal tepkime denklemine de girilmez diyor. Gene ben size fotosentezle kıyaslayabilmeniz için bunu vereceğim. Ama ilk ifadede de söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı bu denklemi size sormayacak. Bitkilerin gece ve gündüz solunum yaptığına değinilir diyor. Solunum 7/24 kesintisiz bir şekilde gerçekleşiyor. Diğer alt başlığımızda oksijenli ve oksijensiz solunum evrelerine girilmeden verilir. Fakat açığa çıkan enerji miktarlarının arasındaki durum belirtilir diyor. Burada kıyaslamasını ben size yapacağım. ATP'nin yapısına girilmeden isminden bahsedilir diyor. Adenozin trifosfat. Enerji bu molekülde depolanıyor ve bu moleküllerin fosfatları arasındaki bağlar parçalandığında enerji açığa çıkıyor. Bunların hepsinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Fotosentez, üretici canlıların ışık, su ve karbondioksiti kullanarak besin ve oksijen üretmesi olayıdır. Fotosentez gerçekleşirken bitki topraktan kökleri aracılığıyla suyu alır. Yapraklarında bulunan gözeneklerle birlikte atmosferde bulunan karbondioksiti alır. Bu su ve karbondioksiti birleştirerek besin ve oksijen üretir. Şimdi aşağıda fotosentezin kimyasal denklemini biz sizle birlikte gözlemleyebiliyoruz. Bakın, fotosentez dediğimiz olay klorofil içeren canlıların gerçekleştirebildiği bir olaydır. Yani fotosentez yapıp kendi besinini kendin üretebilmen için, üretici olarak kabul edilebilmen için Klorofil molekülünü bulundurman gerekiyor. Klorofil molekülünü bulunduran tüm canlıların biz üretici olarak kabul edildiğini bir önceki konumuzda öğrenmiştik. Bunlar hangileriydi? Hemen hızlı bir şekilde hatırlayalım. Siyanobakteriler, algler, öglena, bunlar da yapısında klorofil bulundurdukları için üretici olarak kabul ediliyordu. Şimdi buradaki klorofil molekülü güneş enerjisini hücre içerisinde kullanılabilecek bir kimyasal enerjiye çevirir. Yani fotosentezden önce güneş enerjisi bir kimyasal enerjiye çevriliyor ve bu enerjiyle birlikte bitki fotosentez olayını gerçekleştirebiliyor. Hemen devam edelim. Ne dedik? Topraktan kökü aracılığıyla suyu aldı. Yapraklarında bulunan gözeneklerle karbondioksit aldı. Bunları birleştirerek besin, yani basit şeker dediğimiz glikozu ve oksijeni oluşturuyor. Oksijeni de atmosfere veriyor. Hemen devam edelim. Klorofil molekülü bitkilerde kloroplast dediğimiz organelin içerisinde bulunur. Bakın siyanobakterilerde kloroplast bulunmadığı için bu klorofil dediğimiz moleküller sitoplazmada dağınık halde bulunurlar. Klorofil molekülü yeşil renkli olduğu için canlının bulunduğu kısımlarının da yeşil gözlemlenmesine neden olur. Bir bitkinin klorofil bulunmayan yerlerinde fotosentez gerçekleşmez. Yani bitkileri düşündüğümüzde bazı bitkilerin sadece yaprakları fotosentez yapmaz. Yeşil olan gövdeleri de fotosentez yapar ya da yeşil olan meyveleri de fotosentez yapar. Dolayısıyla sen bitkide yeşil olarak gözlemlediğin yerde fotosentezin yapılacağını bilmen gerekiyor. Hemen geçelim. Az önce bahsettik, bir kere daha üzerinde duralım. Bitkiler suyu kökleri aracılığıyla topraktan alıyor. Fotosentezde ihtiyaç duyduğu karbondioksiti ise gözenekleri aracılığıyla atmosferden alıyor ve oluşturduğu oksijeni de aynı şekilde gözeneklerinden atmosfere veriyor. Bakın burada bitkiler fotosentez için gerekli olan bu klorofil organelini üretebilmek için su içerisinde bulunan çözülmüş haldeki mineralleri kullanır. Yani bu su içerisinde çözülmüş halde aldıkları mineraller bu bitkilerin klorofil üretiminde gereklidir. Hemen devam edelim. Fotosentez hem doğal hem de yapay ışıkta gerçekleşebilir. Bakın fotosentezin gerçekleşebilmesi için ışık ışınlarının soğurulması gerekiyor. Burada yeşil ışık altında, yani yapay bir yeşil ışık altında fotosentez en yavaş gerçekleşir. Bu ezberlediğiniz bir bilgi. Bunun mantığını da ben size anlatayım. Bakın biz cisimleri yansıttığı renklerde algılarız. Dolayısıyla yeşil ışık tutulan bir bitki bu ışığın büyük bir çoğunluğunu yansıtacak. Az miktarda soğuracağı için yeşil ışık altında fotosentez en az gerçekleşir diyebiliriz. Hemen devam edelim. Şimdi klorofillerde güneş enerjisini emerek yaşam etkinliklerini gerçekleştirmek için kullanılabilecek kimyasal enerjiden bahsetmiştik. İşte bu kimyasal enerji sayesinde bitki fotosentez işlemini gerçekleştiriyor ve kendisi için ve diğer canlılar için besin ve oksijen üretiyor.
Canlılar tarafından kullanılan bu kimyasal enerji adenozin trifosfat adı verilen bir molekülde depolanır. Aslında şuradaki iki tane fosfatı kapattığımızda bu bize tanıdık geliyor. İkinci ünitede DNA ve genetik kodda adenin nükleotidi ile benzerlik gösteriyor. Hemen bu kimyasal enerji üreticiler tarafından glikoz elde edilmekte kullanılır. Yani basit şeker, besin dediğimiz şeyi üretmek için buradaki kimyasal enerjiyi kullanıyorlar. Çiçek kısmında fotosentez gerçekleşmez. Yapraklarda klorofil bulunduğu için fotosentez gerçekleşir. Bazı bitkilerin yeşil olan gövdelerinde de klorofil bulunduğu için buralarda da fotosentez gerçekleşir. Kökte klorofil bulunmadığı için ayrıca köke ışık ışınları ulaşamayacağı için burada da fotosentez gerçekleşmez. Bitkiler fotosentez olayıyla ürettikleri besinin bir kısmını kendi ihtiyaçları için kullanırken bir kısmını da kök, gövde veya meyve gibi yapılarında nişastaya çevirerek depo ederler. Ürettikleri oksijenin bir kısmını da hücreleri içerisinde solunum faaliyetinde besinleri yakmakta, parçalamakta kullanırlar. Bir kısmını da yapraklarında bulunan gözeneklerle atmosfere verirler. Şimdi pamuktan keresteye, baharattan ilaç ham maddesine kadar pek çok ürün fotosentezin bize kazandırdıklarındandır. Ayrıca fosil yakıtlar fotosentez ürünüdür. Burada fosil yakıtların kaynağı üreticiler tarafından tutulan güneş enerjisidir. Biliyorsunuz ki dünyamızın ısı ve ışık kaynağı güneştir. Peki biz bir ortamda fotosentezin gerçekleşip gerçekleşmediğini nasıl anlayacağız? Bunlarla ilgili hangi deneyleri, hangi gözlemleri yapabiliriz? Bunlardan bahsedelim. Birinci gözlemimiz, birinci deneyimizde fotosentezin gerçekleşebilmesi için ortamda ışık, su ve karbondioksitin olması gerekiyor. Fotosentez sonucunda besin nişastaya çevrilerek depo ediliyor. Yani bizim ürettiğimiz o basit şeker glikoz nişastaya çevriliyor ve bitkinin kökü, gövdesi ya da yapraklarında nişasta olarak bu depo ediliyor. Burada İyot çözeltisi nişastanın bir ayracıdır. Bakın asit ve baz konusunda biz bu ayraçları görmüştük. Asit mi baz mı olduğunu sana belirtiyordu. Burada da damlattığın yerde nişasta var mı yok mu? Yani bu bitki fotosentez yapmış mı yapmamış mı sana bunu gösteriyor. Buradaki iyot çözeltisini damlattığında eğer mavi mor arası bir renk alıyorsa orada nişasta vardır. Yani orada fotosentez yapılmıştır diyebiliriz. Şimdi bunu bir deney üzerinden inceleyelim. Şekilde gördüğünüz yaprağın belirli kısımları ışığın almasını engelleyecek şekilde bantlanmış ve bir süre sonra bu bantlar çıkartılıp yaprağın tamamına bu iyot çözeltisi damlatılıyor. Bakın bu iyot çözeltisi damlatılan yerlerde fotosentezin yapıldığı kısımlarda bir renk değişimi gözlemleniyor. Mavi mor arası bir renk değişimi gözlemleniyor. Bantla sardığın ışık ışınlarını alamayan yerlerde ise fotosentezin gerçekleşmediğinden dolayı Burada herhangi bir renk değişimi görünmüyor. Şunu da söyleyebilirsiniz. Hocam biz bantı şu yatay yere taktık. Niye burada gene bir renk değişimi yok? Burada neden fotosentez olmamış diyebilirsiniz. Bakın buradaki görsele dikkat ederseniz yaprağın bir kısmı gölgede kalıyor. Yani diğer yaprak onun ışık almasını engelliyor. Geçelim bunu. Evet, ikinci farklı bir deneyimiz. Fotosentezin sonucunda besin ve oksijen üretildiğini biliyoruz. Fotosentez sonunda ortaya çıkan bu oksijen yakıcı bir gazdır. Yani oksijenin varlığında yanma işlemi devam eder. Şekildeki gibi bir düzenek kurduğumuzda mumun yanına fotosentez yapabilecek bir bitki ve buna karbondioksit ihtiyacını karşılayacak solunum yapan farklı bir canlı koyduğumuzda bitki karbondioksiti alır. Ortamda ışık var. Işıkla birlikte bunu birleştirir ve dikkat ederseniz nemli toprak diyor. Suyun da olduğunu burada bize söylüyor. Fotosentez yapar ve fotosentez sonucunda oksijen açığa çıkartır. Ve buradaki mum belirli bir süre yanmaya devam eder. Yani ben burada mumun yanmasını gözlemliyorsam, yanmaya devam ettiğini gözlemliyorsam o zaman burada fotosentez yapılıyor ve bu fotosentez sonucunda oksijen açığa çıkıyor diyebilirim. Evet, farklı bir deney. Su bitkileri fotosentez yapar mı? Şekilde gördüğünüz su bitkisi Elodea cam kabın içerisinde ışık alan bir ortamda yeteri kadar bekletildiğinde içerisinde gaz kabarcıklarını gözlemleyebilirsiniz. Bakın bu gaz kabarcıkları oksijen de olabilir. Yani fotosentez sonucunda çıkarttığı oksijen de olabilir. Solunum sonucunda çıkarttığı karbondioksit de olabilir. Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Çok basit bir yöntemle bunu ayırt edebilirsin. Bir mum alevine ya da bir kibrit alevine bunu tuttuğunda alevi söndürüyorsa eğer karbondioksittir. Çünkü karbondioksit alevi buradaki yanma işlemini sonlandıracak bir etki ortaya çıkartır. Ama alev hafif parlarsa ya da yanmaya devam ederse kibrit, burada sen çıkan gazın oksijen gazı olduğunu ifade edebilirsin. Bu da farklı bir deney. Şimdi fotosenteze etki eden faktörler neler? Sizlerle birlikte bunları inceleyelim. Işık şiddetiyle başlayalım. Şimdi fotosentez için illa doğal ışık değil, yani güneş ışığı değil, yapay ışık kaynakları da kullanılabilir. Burada kullandığın ışık kaynağının şiddeti arttıkça, yani şiddeti artmakla kastımız daha parlak bir ışık, daha fazla bir ışık ışını gönderdiğinde bu fotosentezi belirli bir noktaya kadar olumlu etkiler. Yani şekilde gördüğünüz gibi fotosentezi belirli bir noktaya kadar arttırır ancak bir noktadan sonra sabit kalır. Bunun nedeni fotosentezi etkileyen tek faktörün ışık olmamasıdır. Diğer değişkenlerin ortamda sabit kalması fotosentezi de belirli bir noktadan sonra sabitler. Geçelim. Karbondioksit miktarı. Bakın fotosentez için karbondioksit de gerekli. Ortamda karbondioksit miktarı arttıkça belirli bir noktaya kadar bu fotosentezi olumlu etkiler. Yani fotosentez hızını arttırır. Ancak az önce söylediğimiz gibi fotosentezi etkileyen farklı değişkenler de olduğu için belirli bir noktadan sonra artık fotosentez hızı dengelenir, sabit kalır.
Kelebek buradaki bitkinin fotosentez için ihtiyaç duyduğu karbondioksiti sağlar. Kökü aracılığıyla aldığı suyu birleştirerek fotosentez yapar ve oksijenle birlikte besin oluşturur. Besini de biz glikoz olarak ifade ediyorduk. Bu glikozu da yapısında, kökünde, gövdesinde ya da yaprağında nişastaya çevirerek bitki depolar. Hemen devam edelim. Işığın dalga boyu ve enerjisinin fotosentez hızı üzerindeki etkisini sizlerle birlikte inceleyelim. Fotosentezin hızı ışığın dalga boyunun ve enerjisinin azalıp artmasıyla orantılı değil, klorofil molekülünün ışığı soğurmasıyla ilgilidir. Yani burada fotosentez için ışığın soğurulması gerekiyor. Bakın girişte de bundan bahsetmiştik. Bir kere daha bahsedelim. Fotosentezin yeşil ışık altında en az gerçekleşmesinin nedeni üzerine gelen yeşil ışığın büyük bir çoğunluğunu yansıtmasıdır. Az miktarda tuttuğu, yani az miktarda soğurduğu için yeşil ışık altında fotosentez en az gerçekleşir. Burada grafikte gözlemlediğimiz gibi en fazla fotosentez mor ve kırmızı ışık altında gerçekleşir. Ortam sıcaklığı da fotosentezi belirli bir noktaya kadar olumlu etkiler. Fotosentez için en ideal ortam sıcaklığı 25-35 santigrat derece sıcaklıktır. Bunun üzerine çıktıkça ya da altına düştükçe fotosentez bu işten olumsuz etkilenir. Bakın yüksek sıcaklıklarda ya da düşük sıcaklıklarda fotosentez hızı yavaşlar. Yani burada en ideal sıcaklık, tekrar belirtiyorum, 25 ve 35 santigrat derece sıcaklıklar arasında gerçekleşir. Bitkiler mineral tuzları suyun içerisinde çözünmüş halde topraktan alırlar. Demir, magnezyum gibi minerallerin eksikliği klorofil eksikliğine yol açar. Dolayısıyla bu da fotosentez hızını olumsuz olarak etkiler. Geçelim. Karbondioksit tutucular. Bakın potasyum hidroksit ya da kalsiyum hidroksit dediğimiz sönmüş kirecin bulunması ortamda karbondioksitin tutulmasına neden olur. Ortamdaki karbondioksit tutulursa eğer bitkinin karbondioksite ulaşması engellenir. Bu da bitkinin karbondioksite ulaşamadığı için ortamda bitkinin fotosentez yapmasını engeller. Evet, fotosentezi etkileyen çevresel faktörlerle ilgili deney düzenekleri kuralım sizlerle birlikte ve bunları tek tek inceleyelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın en sevdiği soru tiplerinden bir tanesi de budur. Şimdi burada bağımsız değişken dediğimiz bizim düzeneklerde senin değiştirdiğin, etkisini araştırdığın şeydir. Kontrol değişkeni sabit tuttuğun değişkense düzeneklerde aynı olandır. Bağımlı değişken dediğimiz şey senin değiştirdiğin bağımsız değişken sonucunda bu işten ne etkileniyor? Bu da senin bağımlı değişkenindir. Şimdi burada iki tane düzenek kurmuşuz biz. Burada biz birinci deneyimizde ışığın varlığının fotosenteze etkisini araştırıyoruz. O zaman benim buradaki düzeneklerde yapacağım şey şu. Her şey aynı olacak, tek bir şey hariç ışık. Birine ışık vereceğim, diğerine ışık vermeyeceğim. Ve ben burada şunu kıyaslayacağım. Işığın varlığında ve ışığın olmadığı durumda ne gerçekleşiyor? Fotosentez bu işten nasıl etkileniyor? Hemen bakalım. Birinci düzeneği biz aydınlık ortama koymuşuz. İkinci düzeneği karanlık ortama koymuşuz. Bitkiler aynı. İkisini de sulamışım. Burada ben şunun olmasını beklerim. Birinci düzenekte fotosentez için koşullar uygun.
Buradaki bitki fotosentez yapacak ve fotosentez sonucunda açığa çıkan oksijenle birlikte içerideki alvincik yaşayabilecek. Ama ikinci düzenekte ışık olmadığı için ortamda fotosentez yapılamayacak ve maalesef bir süre sonra alvincik ölecek. İkinci deneyimize geçelim. Karbondioksitin fotosenteze etkisini araştırıyorsan sen kuracağın düzeneklerde birinde karbondioksit olacak, diğerinde karbondioksit olmayacak. Diğer tüm değişkenlerin aynı olması gerekiyor. Bunun için de ben ikinci düzene kireç suyu koymuşum. Kireç suyu ortamda bulunan karbondioksiti tutar ve bitkinin karbondioksite ulaşmasını engeller. Zamanla bitki karbondioksite ulaşamadığı için ortamda fotosentez yapamaz. Fotosentez yapamadığı için de maalesef içerideki alvincik bir süre sonra ölecek. Devam edelim. Üçüncü deneyimiz suyun fotosentezi etkisini araştırıyorsun. O zaman yapacağın şey aynı düzenekleri kuracaksın. Tek farkla birini sulayacaksın, birini sulamayacaksın. Burada sulamadığın bitki fotosentez yapamayacağı için ortama oksijen veremeyecek ve maalesef alvincik gene ölecek. Dördüncü deneyimizde yaprak sayısının fotosenteze etkisini araştırıyorsan sen yaprak sayıları birbirinden farklı bitkiler kullanacaksın ama diğer ortam koşullarını aynı alacaksın. Şimdi burada yaprak sayısının fazla olması demek orada daha çok klorofil var demek ve bu klorofillerde de daha çok besin üretileceği anlamına gelir. Dolayısıyla ben buradaki düzenekleri incelediğimde birinci düzenekte yaprak sayısı çok olduğu için daha çok fotosentez yapılacak ve daha çok besin üretilecek ve buradaki bitkinin kütle artışının daha fazla olmasını beklerim ben. Geçelim. Beşinci deneyimizde ışık şiddetinin fotosenteze etkisini araştırıyorum ben. Bunun için ışık şiddeti birbirlerinden farklı olan yapay ışık kaynağı da alabilirsiniz. Şekildeki gibi biri doğal, biri yapay ışık kaynağı olan bir düzenek de alabilirsiniz. Burada iki ışık kaynağının da şiddeti birbirinden farklı. Sen burada ne olmasını beklersin? Bakın güneş enerjisinin enerjisi daha fazla, yani şiddeti daha fazla. Dolayısıyla güneş enerjisi alan düzeneğin daha fazla fotosentez yapmasını ve kütle artışının da daha fazla olmasını beklersin. Yani ikinci düzenekteki kütle artışı daha fazla olacak 1'e göre. Altıncı düzeneğimizde biz ışığın renginin fotosenteze etkisini araştırıyoruz. Bunun için kurduğum düzeneklerde sadece farklı ışık renkleriyle aydınlatacağım. Birinci düzeneği yeşille aydınlatmışım, ikinci düzeneği morla aydınlatmışım. Bakın burada yeşil ışık ışınları yaprakların üzerinden büyük bir çoğunluğu yansıyacağı için küçük miktarda, az miktarda ışık ışını soğurulacağı için burada yeşil ışık altında fotosentez daha az gerçekleşir. Bakın fotosentezde önemli olan soğurulmadır. Bitki yeşil olduğu için üzerine gelen yeşil ışığın büyük bir çoğunluğunu yansıtır, az miktarda soğurur. Bu nedenle de burada fotosentez daha az gerçekleşir. Bu durumda ben mor ışık altında bulunan bitkinin ışığı daha fazla soğuracağı için daha fazla fotosentez yapıp kütlesinin artmasını, daha fazla olmasını beklerim. Yani kütle artışı ikinci düzenekte daha fazla olur.
Yedinci deneyimiz, sıcaklığın fotosenteze etkisini araştırıyorsan sen gene kurduğun deney düzeneklerinde tek farklı olan şey sıcaklık olması gerekiyor. Birini 5 derecede almışız, birini 30 derecede almışız. Burada fotosentez için en ideal sıcaklık aralığının 25 ve 35 santigrat derece aralığında olduğunu söylemiştik zaten. O zaman buradaki deney düzeneklerini ben incelediğimde buradaki deney düzeneklerinde ikinci düzenekte daha fazla fotosentez, daha hızlı fotosentez yapılmasını beklerim. Dolayısıyla buradaki kütle artışının birinci düzeneğe göre daha fazla olması gerekir. Evet, örneklerimize devam edelim. Yukarıdaki bitki ışık alan bir ortamda yeterince bekletilmiş. Süre sonunda 1 ve 2 numaralı yapraklara iyot çözeltisi damlatılırsa nasıl bir değişim gerçekleşir yazın diye bana soruyor. Şimdi bu yaprakları incelediğimde 2 numaralı yaprağı ışık geçirmeyen bir kağıtla kaplamışız. Bakın 2 numaralı yaprağı ışık geçmiyorsa, yani bu yaprak ışığa ulaşamıyorsa fotosentez yapamaz. Dolayısıyla iyot çözeltisi damlattığında ikinci yaprakta herhangi bir renk değişimi olmaz. Birinci yaprak uygun koşullara sahip olduğu için fotosentez yapacak ve ürettiği besini nişasta olarak depolayacağı için burada mavi mor arası bir renk değişimi gözlemleyeceğim ben. Farklı bir örnek. Yandaki bitki ışık alan bir ortamda yeterince bekletilmiş. Süre sonunda 1 ve 2 numaralı yapraklara iyot çözeltisi damlatılırsa nasıl bir değişim gerçekleşir diye bana soruyor. Bakalım burada da ikinci yaprağı bu sefer de şey yapmışız. Karbondioksiti emen şeffaf bir madde koymuşuz. Bak şeffaf bir madde ışığı geçiriyor ama bu sefer karbondioksiti emiyor. Karbondioksit almasını engellediği için gene fotosentez yapamayacak. Dolayısıyla 2 numaralı yaprağı iyot çözeltisi damlattığında gene bir renk değişimi göremeyeceksin. 1 numaralı yaprak uygun koşulları sağladığı için fotosentez sonucunda besin üretmiş, bunu nişastaya çevirip depo etmiş ve bu iyot çözeltisini damlattığında burada mavi mor arası bir renk değişiminin olabileceğini söylerim ben. Ahmet bir su bitkisini su dolu kavanoza koyarak güneş ışığı altında yeterince bekletmiş. Süre sonunda kavanozun kapağını açarak yanmakta olan kibrit çöpünü yaklaştırdığında alevin arttığını gözlemlemiş. O zaman bu deney sonucunda ben bitkinin fotosentez yaptığını ve oksijen verdiğini söyleyebilirim. Yanda verilen bitkinin numaralandırılmış kısımlarından hangilerinde fotosentez gerçekleşir? Bakın bitkinin yeşil olarak gördüğünüz yerlerinde fotosentez vardır. 1 numara yaprak. Evet, fotosentez var. 2 numara gövde, yeşil görüyorum. Evet, burada da fotosentez var. Çünkü bazı bitkilerin yeşil olan gövdeleri de fotosentez yapıyor. 3 numarayı bana yeşil domates demiş. Bak yeşilse içerisinde klorofil var. Dolayısıyla bu fotosentez yapar. 4 numara olgunlaşmış kırmızı domates demiş. Artık burada klorofil olmayacağı için burada fotosentez gerçekleşmez. 5 numarada kökü vermiş bana. Hem klorofil yok hem ışık ışınını almıyor. Burada da fotosentez gerçekleşmez.
Yandaki şekilde bir bitkinin fotosentez sırasında kullandığı ve ürettiği ürünler numaralandırılarak gösterilmiş. Numaralandırılmış maddelere ne olduğunu yazın diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi 4 numara ile ilgili ben şunu söyleyebilirim. Bu kökü aracılığıyla suyu alıyor. Sonra atmosferden fotosentez için dediği için şu 2 numaranın ne olması gerekiyor? Karbondioksit. Fotosentezi yaptı. Atmosfere ne verecek? Oksijen verecek. Peki buradaki 3 numara ne? Besin üretti ve bu besini depolayacak. Burada dikkat ederseniz gövdeye göndermiş. Demek ki bu gövdesinde bu besini depoluyor. Klorofil molekülü ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Sadece bitkilerde bulunur. Hayır, sadece bitkiler üretici değildir. Algler, öglena, siyanobakteri, bunlarda da klorofil var. Bunlar da üreticidir. Bu yanlış. 2'ye bakayım. Bir bitkinin tüm hücrelerinde bulunur. Hayır, kökünde bulunmuyor. Yanlış. Yeşil olan kısımlarında bulunur. 3. Işık enerjisini kimyasal enerjiye çevirerek fotosentez için gerekli enerji elde eder. Evet, öncelikli olarak bu işlem gerçekleşir. Fotosentez için ihtiyaç duyulan bu kimyasal enerji üretilir. Doğru. Sadece 3 numaralı ifade doğru. Aşağıda verilen deney düzeneklerinin hazırlanma amaçlarını yazınız demiş. Bakın tekrar söyleyeyim, Milli Eğitim Bakanlığı'nın en sevdiği soru tiplerinden bir tanesidir. Bu birinci düzeneği incelediğinde ortamda farklı olan şey ne? Biri aydınlıkta, biri karanlıkta. Yani ışık. Işığın varlığının fotosenteze etkisini araştırıyorsun sen. İkinci düzeneğe baktın. İkinci düzenekte farklı olan şey ne? İkisi de aydınlık ortamda. Birini sulamışsın, birine su vermemişsin. O zaman burada da suyun fotosentez üzerindeki etkisini araştırıyorsun.